Amos sekizinci Bölüm. Egemen Rab bana şunu gösterdi. Baktım bir sepet olgun meyve. Bana, "Ne görüyorsun Amos?" diye sordu. Bir sepet olgun meyve diye yanıtladım. Bunun üzerine Rab, "Halkım İsrail'in sonu geldi" dedi. Bir daha onları esirgemeyeceğim. O gün saraydaki türküler yas çığlıklarına dönecek. Egemen Rab, her yer atılmış cesetlerle dolacak, sessizlik hüküm sürecek diyor. Dinleyin bunu ey yoksulu çiğneyenler, ülkedeki mazlumları yok edenler. Diyorsunuz ki, yeni ay töreni geçse de tahılımızı satsak, Şabat günü geçse de buğdayımızı satışa çıkarsak, ölçeği küçültüp fiyatı yükseltsek, hileli tartı kullanıp yoksulları gümüş, mazlumları bir çift çarık karşılığında satın alsak, buğday yerine süprüntüsünü satsak. Yakup soyunun gurur duyduğu Rab, kendi başı üstüne ant içti. Onların yaptıklarının hiçbirini asla unutmayacağım. Bu yüzden yer sarsılmayacak mı? Üzerinde yaşayan herkes yas tutmayacak mı? Bütün yer Nil gibi yükselecek, kabarıp yine inecek Mısır'ın ırmağı gibi. O gün, diyor Egemen Rab, öğleyin güneşi batıracağım, güpegündüz yeryüzünü karartacağım. Bayramlarınızı yasa, bütün ezgilerinizi ağıta döndüreceğim. Her bele çul kuşattıracağım, her başın saçını yoldurtacağım. O gün biricik oğulun ardından tutulan yasa çevrilecek. İşte günler geliyor, ülkeye kıtlık göndereceğim, diyor Egemen Rab. Ekmek ya da su kıtlığı değil, Rabbin sözlerine susamışlık göndereceğim. Rabbin sözünü bulmak için insanlar denizden denize, kuzeyden doğuya dek dolaşacak. Oraya buraya koşacak ama bulamayacaklar. O gün güzel kızlar, yiğitler susuzluktan bayılacak. Samiriye tanrıçası Aşima üzerine ant içenler, ey Dan, senin ilahın başı üzerine ve Beerşeva ilahının başı üzerine diyenler, düşecek ve bir daha kalkmayacak.